Hepinize merhabalar. Videoma hoş geldiniz. İyi ki geldiniz. Bugün gerçekten uzun zamandır çok değinmek istediğim bir konuya değineceğiz. Bu videoda sizlere geleceğimizi nasıl inşa ederiz, farkındalığımızı nasıl arttırırız, farkında olmadan yaşadığımız, şu anda toplumumuzda yaşattırıldığımız şeyler neler, biraz bunlardan bahsedeceğim. Kendim şu an temel olarak hayatımda bunu çok fazla uygulamaya çalışıyorum. Size anlattığım her şeyi önce deneyimliyorum, sonra anlatıyorum. Ve insanlar da şu anda bunları izlerken ya nasıl ya nasıl kimse farkında olamaz ve nasıl bu kadar bir kalabalık bir sürünün içerisinde akıp gider, bunlara çok şaşırarak izliyorum. O yüzden bu video karşına çıktıysa belki sana bir yardımım dokunur, belki senin için farklı bir bakış açısı sunarım. Yani şimdiden beni izlediğin için çok teşekkür ediyorum. Öncelikle size kendimden bahsedeyim. Ben Zeynep, şu anda Sabancı Üniversitesi'nde psikoloji öğrencisiyim. Psikoloji alanında okumayı, araştırmayı çok seviyorum. Bu sebeple sizlere verdiğim her tavsiyenin altını psikolojiyle doldurmaya çalışıyorum. YouTube'da çok yeni bir şekilde elli bin abone oldum. E, ve bu benim için çok çok değerli. Çünkü ben buraya ilk videomu atarken buralara geleceğimi hiç tahmin etmemiştim. Ve sizden gelen her güzel yorum, her güzel destek benim için çok güzel bir motivasyon oluyor. Beni takip ettiğiniz için, desteklediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Son zamanlarda bilmiyorum fark ettiniz mi? Yaklaşık bir yıldır bir trendle beraber herkes, herkes, herkes makyaj yaparak video anlatmaya başladı. Bilmiyorum sizin de Reels'larınız bunlarla dolu mu? Bu aslında izlerken çok zararsız gördüğümüz şeylerin altında yatan çok olumsuz sonuçlar var maalesef. Neden böyle bir şey yapıyorlar sizce? Çünkü insanlar artık sadece tek bir şeye odak halinde kalamıyorlar. İki şeyi aynı anda yapıyorlar ki sizi daha fazla odak halinde tutabilsinler. Ve bu böyle devam ederse yaklaşık beş yıl sonra farkındalığı açık, algıları açık insan sayısı olabildiğince azalacak. Yani demek istediğim, bu videoda sizlere geleceğimizi nasıl inşa ederiz, bunlardan nasıl uzak tutarız, kendimizi nasıl daha bilinçli, daha farkındalıklı bir kişi haline getiririz, bunlardan bahsedeceğim. İlk maddem hedeflerinizi belirlemek. Hep şöyle bir laf vardır. beş yıl sonra, on yıl sonra kendini nerede görüyorsun? Kimi insan buna cevap verir. Kimi insan da sorulduğu anda birkaç cevap oluşturur, verir. Ama bunların altı çok dolu cevaplar değildir. Ben size soruyorum. Daha önce hiç bunu düşündünüz mü? beş yıl sonra nerede olacaksınız? Gelecek hayalleriniz neler? Mesela ben kendim oturup çok fazla bunu düşünüyorum. Ee, ve çok fazla bunun altını doldurmaya çalışıyorum. Çünkü bir rotanız belli olmazsa bugünlerinizi neye göre yaşayacaksınız? O yüzden hedef belirlemek hayatınızın her aşamasında çok önemli bir süreç. Şu anda mesela beni izleyen bir Y K S öğrencisiysen, Y K S hedeflerini belirle, aylık hedeflerini dönemsel olarak hangi üniversiteye kazanmak istiyorsun, nerede, nasıl, ne okumak istiyorsun, her şeyi kalıcı bir şekilde kağıda yazarak hedeflemenizi ve belirlemenizi çok tavsiye ederim. Mesela lisede okuyan bir öğrencisiniz, dokuzuncu sınıfa gidiyorsunuz. Senin hedeflerin mesela o an sınavlarını yüksek tutmak, kaliteli arkadaşlıklar edinmek, işte bol bol kitap okumak olabilir mesela. Veya üniversitedeysen e, network sağlamak, işte C V'ni doldurmak, stajlar yapmak, kendini geliştirmek, bunlar olabilir. Bence bu noktayı gerçekten kaçırmayın. Hayatınızın her aşamasında bir hedefle ilerlemeye çalışın. Bunu kendim de çok fazla uygulamaya çalışıyorum. Hatta bu popüler oldu. Vision Board diye bir şey çıktı mesela geçtiğimiz yılın başında. Herkes yapmak istediklerini planladı. Çok doğru bir akım. Sonunda doğru bir akım, evet.
Ee, ama bu sadece yılın başında olup kalmamalı. Hayatınızın her aşamasında, mesela şu an yaz tatilindeyiz. Yazı nasıl geçireceğim? Okul açıldığında aralığa kadar nasıl yapacağım? Yani sürekli periyotlar halinde bir hedefinizin olması sizi gelecekteki kişiliğinize en güzel şekilde hazırlayacaktır. Bu hedefleriniz olmadığında motivasyonunuzun düşmesi çok normal. E, fakat yine de bence her seferinde toparlanıp yola devam edin. Çok yüksek hedefler koyarsanız unutmayın, ona ya ulaşırsınız ya da bir adım aşağısında olursunuz. Ama yine de bu her zaman en alt basamakta olmaktan çok daha iyi olacaktır. Bu sebeple hedeflerinizi her zaman en yükseğe koyun. İkinci bahsetmek istediğim madde, evet hayallerimizi kuruyoruz, ardından harekete geçmeliyiz ve bu hareketlerimiz bizim duygu durumumuza bağlı olmamalı. Ne demek istiyorum? Geceden planlarımız yapılıyor. Sabah kalkacağım, spora başlayacağım, sağlıklı besleneceğim, şöyle şeyler yapacağım, şunu yapacağım, bir sürü planlar kuruyoruz. Sabah kalktığımızda yataktan çıkmak istemiyoruz, harekete geçemiyoruz ve bütün planlarımız kalıyor. Sizce böyle olduğu zaman ne kadar kaliteli bir hayat inşa ederiz? Yani duygu durumlarımıza bağlı yaşarsak hiçbir hedefimizi başaramayız. Her zaman duygunuza, motivasyonunuza bağlı değil, plana sadık kalmalısınız. Ben de bunu hep uygulamaya çalışıyorum. Eğer bir plan yaptıysanız geceden, sabah kalktığınızda ilk işiniz yataktan çıkıp harekete geçmek olsun. Hiç telefona bakmak olursa kaydırırsınız, kaydırırsınız ve sizin sıradan günlerinizden hiçbir farkı olmaz. Eğer sağlıklı beslenmek istiyorsanız pazartesiyi beklemeyin. Hemen bir sonraki öğününüz, akşam yemeğiniz, kahvaltınızla beraber bu sağlıklı beslenme sürecine başlayın. Geçirdiğimiz yaşlar bizim için çok kıymetli ve neden bunları düzeltip hayatımızı en iyi versiyonumuzla devam etmek varken sürekli olduğumuz yerde kalalım? Tabii ki de hepimizin bir isteği olabiliyor, çok normal. Ama benim tavsiyem her zaman harekete geçme fikri sizin zihninizde olsun. Bu çoğu zaman bende de oluyor. Mesela ben de şu anda Sabancı Üniversitesi'nde okurken derslerde çok fazla zorlanıyorum. Çünkü eğitim seviyesi gerçekten çok üst düzey. Ve şunu çok yakından deneyimledim. İlk dönemde çalışmak yerine daha çok hobilerime, arkadaşlarıma, sosyalleşmeye vakit ayırmıştım. Sonucunda birinci dönem sonuçlarım çok düşük geldi. İkinci dönem dedim ki hayır Zeynep, bu böyle olmayacak. Önce yapman gerekenleri yap, sonra yapmak istediklerini yap diyerek ikinci döneme başladım. Ve gerçekten ne yaptım? Dersten çıktıktan sonra önce iki saat düzenli çalışmamı yaptım. Ardından neler yapmak istiyorsam, dışarı çıkmak istiyorsam, arkadaşlarımla vakit geçirmek istiyorsam bunları ikinci plana aldım. Ve bunun sonucunda ikinci dönem sonucunda çok yüksek bir sonuç elde ettim ve birinci dönemde telafi ettim. Yani bu başaran insanlar aslında mükemmel oldukları için, çok zeki oldukları için başarmıyorlar. Tamamen plana sadık kaldıkları için başarıyorlar. Üçüncü maddem ise hobiler ve güzel alışkanlıklar edinmek. Hobi edindiğimiz zaman teknolojiden de uzaklaşmış oluyoruz ve zihnimiz sürekli kendini geliştirme süreci içine giriyor. Bir hobi de olabilir, yürüyüş yapmayı sevebilirsiniz, resim veya dizi olabilir. Ama bence herkesin hobilerini kaybettiği bu zamanda kendinize gerçekten güzel bir hobi edinin. Bunun avantajını ilerleyen zamanlarda göreceksiniz. Çünkü hobi yapmak da aslında bir disiplindir. Düzenli bir şekilde kendinizi bir şeye odaklıyorsunuz ve yaptıkça kendinizi eminim daha iyi hissediyorsunuz. E, dördüncü söylemek istediğim madde çevrenizi ve arkadaşlarınızı çok iyi seçmeniz. Bunu annemizden, çevremizden, büyüklerimizden sürekli duyuyoruz.
Seçtiğimiz arkadaşların ortalamasıyız diye. Bu gerçekten küçükken anlaşılmıyor ama büyüdükten sonra çok daha net anlayabiliyorsunuz bunu. Ben de daha yeni yeni fark etmeye başladım. Eğer arkadaşlarınızı kaliteli seçerseniz her zaman bir adım öteye çekerler. Ben bunu sınav sürecimde o kadar yakından deneyimledim ki ben iyi bir lisede okuduğum için çevrem gerçekten iyiydi ve iyi bir dershaneye gittim. Bu sebeple gittiğim her ortamda çok çalışan ve hedefleri çok yüksek olan insanlar vardı. Hatta benim mesela beş kişilik arkadaş grubumuzdan dördümüz ilk beş bine girdik. Yani bu da şunu getiriyor. Ben ne zaman düşsem, ne zaman motivasyonum düşse yanımdaki birisinin mesela çalışmasıyla hadi Zeynep kalk işte devam edelim, şunu yapalım, bunu yapalım, bana sunduğu güzel tekliflerle her zaman kendimi daha iyi versiyonuma sürükledim ve hedefim için daha çok çalışmaya teşvik oldum. Eğer siz de arkadaşlarınızı güzel bir şekilde seçmezseniz sizi olduğunuz yerde bırakmazlar, aşağıya çekerler maalesef. Mesela hiç çalışmayan bir sınıftaysanız bir yerden sonra az çalıştığınızı bile çok görmeye başlarsınız ve bu da sizin çalışmalarınızın gittikçe daha da azalmasına, hedeflerinizden daha da uzaklaşmanıza yol açar. Veya mesela üniversitedeyken arkadaş ortamınızı çok fazla aktif bir gruptan seçtiniz. Kimsenin ders derdi yok. Herkesin tek derdi eğlence veya gezmek. Böyle bir grupta siz de uzaklaşırsınız. Siz de onlara uyum sağlamaya başlarsınız. E, kendiniz gibi arkadaşlar edinmeniz gerçekten çok önemli. Hatta kendiniz gibi değil, bence kendinizden her zaman bir adım önde olan arkadaşlar edinmeye çalışın. Ve siz de bence bu arkadaşlardan birisi olmaya çabalayın. Ben kendim de buna çok dikkat ederim mesela. Hep yakın arkadaşlarımı iyi şeylere çağırmaya çalışırım. Hani bazen içimden gelmese bile hadi işte gel şöyle bir şey yapalım derim. Amacım ona iyi bir arkadaş olmaktır. O yüzden siz de böyle bir insan olmaya çalıştığınızda bunun karşılığını da görüyorsunuz. Öyle insanlar Allah sizin de karşınıza çıkartıyor. Hem iyi bir arkadaş olun hem iyi bir arkadaştan çevre oluşturun. Ve son maddeyle kapanışı yapıyorum. Zamanınızı, paranızı, fikrinizi ve tahammülünüzü gereksiz şeylere harcamamak bence bunun tamamen en önemli maddesi. Çünkü yirmi beş yaşında bir işe başlarken, sağlıklı ilişkiler kurarken tahammül seviyesini tamamen kaybetmiş bir insan olabilirsiniz. Bunun sebebi de erken yaşlarda yaptığınız yanlış ilişkiler, yanlış arkadaşlıklar veya yanlış yere çabalamaların sonucunda oluyor. Bu sebeple benim size vereceğim tavsiye tamamen her zaman bilinçli yaşamak. Yani neden bunun için çabalıyorum? Bir hayal için çok fazla çabalıyorsunuz. Ona uğraşmak için birçok şeyinizi veriyorsunuz. Ama sonra bakıyorsunuz ki bu buna değer miymiş? O yüzden bir hedef koyarken onu çok fazla düşünün. Veya mesela telefonda vakit harcarken ekran süresi sekiz saat olan, altı saat olan kişilere sesleniyorum. Gün içerisinde o kadar fazla şeyle kendinizi geliştirebilirsiniz ki. Mesela benim de öyle bir dönemim vardı. onuncu sınıf benim için çok korkunç bir seneydi. Tamamen kendimi içime kapatmıştım ve çok fazla telefonda vakit geçiriyordum. Dönüp baktığımda diyorum ki bu sınıftan elime kalan hiçbir şey yok. Sadece bir çöp var yani. Bir yıl boyunca her gün ekran sürem sekiz on saatti. Ama mesela on ikinci sınıfıma bakıyorum. Ders çalıştım, arkadaşlarımla sosyalleştim. on ikinci sınıf benim her zaman söylüyorum en güzel yılımdı. Çünkü çok güzel dostluklar edinmiştim. Hani gece eve onda giriyordum dershaneden çıktığım için ama her anımı çok verimli geçiriyordum. O yüzden benim için çok dolu dolu geçmişti. Yaşadığınız her yılı Bence verimli geçirmeye çalışın. Mesela benim de birkaç güne okulum açılacak ve şu anki planım üniversite ikinci sınıfı en dolu haliyle geçirmek. Okumak, çalışmak, arkadaşlarımla vakit geçirmek, sağlıklı ilişkiler kurmak. O yüzden size tavsiyem tahammülünüzü, sabrınızı boş şeylere harcamayın. Vaktiniz çok değerli. Vaktinizi boş şeylere harcamayın. Her zaman bir adım ötesini düşünerek hayal edin. Hayat her zaman duygularımızdan, motivasyonumuzdan ibaret değil. Çok istedik diye bir şey yiyoruz, yiyoruz, yiyoruz. Bir sonraki gün pişmanlık duyuyoruz ve telafi etmekle uğraşıyoruz. Onun yerine o şeyi kontrollü yediğimiz zaman daha sağlıklı bir şekilde hayatımıza devam edebiliriz. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Umarım videom sizin için çok faydalı olmuştur. Siz de eklemek istediğiniz maddeler varsa lütfen yorumlarda yazın. Beraber istişare edelim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok dikkat edin.